Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir korku oyunuyla karşınızdayız. Camp Glaspond. Oyun bu arada patlayan flashlar, bayağı gürültü ve kötü görseller içerebiliyormuş. Ona göre önleminizi alıp izleyip izlememeye karar verirsiniz. Ee, şimdi oyunla alakalı çok fazla bir fikrim yok. <clears throat> Uzun bir yazısı vardı. Hepsini okumadım ama başını okuduğum kadarıyla geçmişte yaşadığımız bir olay varmış. Biz de büyümüşüz artık. Kızımızla birlikte oraya gidip kızımızı gezdireceğiz herhalde. O tarz bir muhabbet. Tam olarak ben de bilmiyorum. Dedim oynayıp görelim. Hepsini okumayayım. Hızlıca başlayalım. Kontroller sol klik, kontrol, oturma, flashlight F, koşma shift. Tamam. Klasik. Camp Glaspond diyor ki e, e, eskiden çok büyük bir katliamın senin de içinde bulunduğun ve bir danışman olarak senin de içinde bulunduğun ve tek kurtar kurtulan olduğun bir bölge. Katliamdan yirmi yıl geçmiş. Yani şişenin altında geçen travmalarla birlikte geçen yirmi yıl. Olaydan birkaç yıl sonra biraz da olsa mutluluğu bulmaya başladım diyor. Küçük bir evlilik, güzel küçük bir kızımızın doğumu, Madison. Asla uzun sürmeyecekti. Ve peşine Madison, yani kızımız iki yaşındayken eşimiz vefat etmiş. Lanetlenmiş bir hayat. on sekiz yıl sonra Madison'ı, yani kızımızı e, hemşirelik okuluna götürmek için tekrar yola çıkmışız. Ve kabuslar tekrar yüzeye çıkmaya başlamış. En azından diyor aklın kaymaya başladığında, yani artık şeyini yitirdiğinde Madison senden çok uzakta olacak. Geçmişin lanetleriyle buluştuğunda. Ya da sen öyle umuyorsun. Devam edelim. Uzun bir yazıydı. Aa, yerdeyiz niye? Kafam diyor. Aa, kafam diyor. Oha lan, ağaç mı düşmüş? Medi neredesin? Kızımız. Sensimiz iyi mi? Şöyle bir bakalım.
Sensi bir tık arttırabiliriz. Larımızı yaptık. Şu an iyi gibi. Şimdi kızımız nerede? Kaza yapmışız. Kızımızı aramamız lazım. Çok tam bir salağım ben diyor. Madison'ı bulmalıyım diyor. Üstümde pla e, ışık yok. El feneri yok diyor. Madison nereye gitmiş olabilir ki? Yani bu ışık, bu ok orayı gösteriyorsa oraya gitmiştir herhalde. Camp Glaspond diyor. Dur şu kulaklığı da tam takayım. Daha şimdiden gerilim bismillah. üç mile boyunca yol çalışması varmış. Bu ışıklar niye sönüp duruyor la? Haydi bismillah. Orada birisi var bu arada. Maddie? Madison bekle. Şurada birisi vardı bu arada direğin yanında, gitti. Aa, el feneri. Nasıl gireceğiz oraya? Nasıl gireceğim oğlum oraya? Hiçbir şey gözükmüyor lan. Çok fazla taş ve inşaat malzemesi varmış. Yo- yolu temizlediklerinde, kamptaki yolu temizlediklerinde buraya toplamışlar herhalde diyor. Interact diyordu. Paslanmış bayağı diyor. Bak baktığımda bile sanki diyor. Nasıl gireceğiz oğlum buraya? Hiçbir şey gözükmüyor ki. Şöyle mi gidelim? Yok ya, herhalde o fe- el fenerini almamız gerekir diye düşünüyorum. Abi çok saçma değil mi ya? Gözükmüyor. Aa buradaymış lan. Bayağı uzun süren Biri yardım etsin diyor. Bu Madison'ın sesi. Eski bir radyo. Madison! Şurada bir adam gördüm. Oo, bir tane daha ev var. Aynen tam şu evin önünde şurada adam görmüştüm bu arada. Dakika birden yaşadığımız olaylara bak ya. Anahtarlar üstünde yok diyor. Arkadan bir şey blokluyor diyor. Allah Allah. Yönlendirme de yok yani. Ne tarafa gideceğimize dair her şeye bakacağız artık. Açalım. Bencil. Bencil yazıyor. Oğlum bunlar ne lan? Yürü lan. Siktir. Bunlar katliamdan kalanlar şeyler. Bu bana neden oluyor? Olan oldu ve bundan ben sorumlu değilim ki. Gerçekten bu bize neden oldu? Katliamdaki şeyler herhalde ya. Ölenler. Ee, bok diyor yani diyor. Bu ne lan? Allah Allah. Neyse abi bizim anahtarımızı almamız lazım. Ay, arabamızın oraya gitmemiz lazım muhtemelen. Yapacak bir şey yok çünkü. Kamp ateşi var. Nasıl ya? Geldiğimiz yer kapanmış mı? Bu çit de nereden geldi diyor. Aklımı mı kaybediyorum? Oğlum garip olaylar başladık he. Şuraya bir daha gireceğim ya.
Şu, al oğlum al şu şeyi falan al. Biri gelirse. Hayır. Not again diyor. Tekrar içmeyeceğim diyor sanırım. Aa, kesildi bu arada. Abi bir yönlendirme olsaydı ya. Nefret ediyorum böyle olunca. Burada bir adam vardı az önce de. Neyse şöyle evlerin arkasından doğru gidelim. Eski bir bot diyor. Kaldırmak için, hareket ettirmek için bayağı ağır diyor. Su bayağı bir sakin. Ay ve temiz diyor. Aynı cam gibi diyor. Kanka şu an bunları düşünecek durumda değiliz. Kızımız kayıp. Olayın farkında mısın? Medi! Babanın seni bulacağı yok. Neredesin? O ne lan? Bir şey gördüm sandım. Ha, jeneratör. E, sikeceğim anahtarını. Tövbe tövbe. Oğlum anahtar mı var lan burada? Çekmecede mi lan yoksa? Açılmıyor ki. Anahtar görüyorsunuz mu? O neydi? Tabure düştü.
Tamamen kırık diyor. Boş diyor ama hala diyor soğuk. Oğlum bu ne lan? Neyse bir şeyleri parça ayırmak için şey aldık. Diyor. Bu muydu yani? Bir resim var lan orada. Ne alaka? Harbi ne alaka? Anlayamadım bile. Korkmaya şeyim olmadı. Madison'ın bir fotoğrafı. Burada ne işi var? Harbi la. Aa, yok oldu. Anahtar. Neyse arkadaşlar, anahtarı bulduk. O uzun yerleri kesmiş olurum muhtemelen. Ama çok acı çektiğimi bilebilirsiniz. Hayda. Eski bir revolver. Kafaya nişan al diyor. Demek ki. Ne yaşadım ben az önce? Durun şimdi Valorant skill'lerimi konuşturacağım. Lan! Gel lan buraya.
İnanılmaz gerçekten ya. Acı çekiyor. Onu rahata erdirmeliyim diyor. Lan bırak, ne rahat erdirmeliyim. Ya sabır ya selamet. Bir tık kısacağım çünkü çok bağırıyor. Kulağım acıdı yani. Zombi oyununa mı geldik arkadaş? Maddie, özür dilerim. Lütfen beni affet. Kızımız mı? Bütün gün sürmeme rağmen bütün gün sürmene rağmen Madison'ı okula yetiştirmek için çok aceleciydin. Sen, senin yani aklın başka bir yerdeydi diyor. O uyuduğu zaman diyor, sen diyor bir şişe açtın diyor alkolden. Sadece bir bira. Bugün hiç içmedim. Ve trafik çok yoğundu diyor, artık diyor öldürecek beni diyor yani. Ve diyor sonuç olarak ağacı görmedim çok geç olana kadar. Madison ağaçtan uçmuş, ay arabadan uçmuş. Sen baygınken sen baygınken acı içinde yardım için bağırarak ölmüş. Vefat etmiş kızımız. Okumaya devam edeceğim. Son kısımda bir okuyamadığım yer vardı. Şişeyi açtım diyor, içtim diyor. İşte böyle kafasızlık. Sadece bir bira bir şey olmaz dedin. Sen yatak uyurken orada baygın, kızın yardım için çığlıklar atıyor diyor. Şu anda bile komadasın diyor. Travmadan dolayı kabuslar görüyorsun. Geçmişi ve geleceği. Geçmişi ve günümüzü. Asla rahatını bulamayacaksın diyor. Asla özgür olamayacaksın. Sonsuza kadar kapana kısıldın. Bunun içinde diyor. Vay be.
Evet arkadaşlar, bu tarz oyunların gelmesini, izlemesini seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, devamını, videoları kaçırmamak için bildirim butonuna basmayı unutmayın. Aklınızda oynamamı istediğiniz bu tarz oyunlar varsa lütfen yorumlarda bahsedin. Çünkü oyun çok bakıyorum ne oynasam ne oynasam diye. Fazla oynanmamış şeyler aramaya çalışıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.